Seben, Ilgın'ın elini turnikeden çeker.
Onu da bozmayalım.
Ben, ben araya girdim diye.
Kırmızı.
Pembe fonda D-Ofis binasını erişilebilirlik dönüşümü için ziyaret ettik yazıyor. Altında Erişilebilir Her Şey ve Doğuş grubunun logoları. D-Ofis'in ön kapısına doğru hızlandırılmış bir giriş. Erişilebilir Her Şey ekibi koridorda yürüyor. Serim koridorun genişliğini ölçüyor. Seben koridorda yürüyor. Pembe fonda D-Ofis'e erişilebilirlik standartları ve her engel grubundan kullanıcı deneyimlerine göre inceledik yazıyor. Seben yemekhane kapısının ağır olup olmadığını deniyor. D-Ofis İdari İşler Müdürü Eylem Hanım yemekhane ile ilgili konuşuyor. Seben ve Serim tuvaletleri ölçüyor. Hale engelli tuvaletini kontrol ediyor. Eser ve Seben tuvaletleri kontrol ediyor. Eser çizelgeye notlar alıyor. Ilgın ve Serim asansöre biniyor. Asansör kapısı açılıyor. Erişilebilir Her Şey ekibi yemekhaneye giriyor. Hale yemekhaneyi erişilebilirlik açısından kontrol ediyor. Seben'in gülerken görüntüsü. Ilgın yemekhaneyi erişilebilirlik açısından kontrol ediyor. Ilgın D-Ofis koridorunda beyaz bastonuyla yürüyor. Doğuş Holding Teknik İşler Müdürü Akın Bey, teras kapısının önündeki basamaklı alanda rampa tasarımını anlatıyor. Tuğberk, Hale'nin terasa girmesi için merdivenlerden çıkmasına yardım ediyor. Ofis içinde Erişilebilir Her Şey ekibinin yürürken arkadan çekilmiş görüntüsü. Serim, ofiste duvara çizilmiş figürü gösterip gülüyor. Pembe fonda D-Ofis ekibine teşekkür ediyoruz yazıyor. D-Ofis ve Erişilebilir Her Şey ekipleri ofis içinde gülümseyerek dans ediyor. Serim, kameraya doğru gülümseyerek baş parmaklarını yukarı kaldırmış şekilde onay işareti yapıyor. Gözlerinden beyaz ışıklar çıkıyor. Erişilebilir Her Şeyin logosu soldan sağa kıvrılarak ekrana girer. Altında Erişilebilir Her Şeyin sosyal medya hesapları belirir.